4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Enflasyon oranının açıklanması ile Mart ayında zam alacak 10 nolu iş kolundaki işçiler 41.93 zam alacak. Bu konuda biraz kafalar karışık. Onlarla ilgili ayrıntılı bir video yapmaya çalışacağım. Fakat yeni zam aldıktan sonra ne kadar ikramiye alacak işçiler, hep birlikte buna bakacağız. Bu arada bu tabloyu da yine GSB işçileri sayfasından aldım. Oraya bu tabloyu hazırlayan arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Eski brüt 166 TL 80 kuruş. %2,5 zamla beraber 170 TL 97 kuruş oluyor. Yeni brüt ücret %41.93 zam geldiği zaman arkadaşlar 242 TL 66 kuruş oluyor. Brüt 7279 TL 80 kuruş oluyor. Matra 6187, gelir vergisi 290 TL, damga vergisi 17 TL, yani net ikramiye 5880 TL oluyor arkadaşlar. 30 günlük ikramiye oluyor bu büyük ihtimal. Tabi bazı yerler, bizde gibi kurumlar 20 günlük de zam alan ikramiye alacak yerler var. Yine sıralamaya baktığımız zaman arkadaşlar 244 TL 79 kuruş olan kişi baktığımız zaman 5926 TL alacak. Bu böyle tabloyu ben sizlere büyüterek burada tabloda hep birlikte buna göz atacağız. Şimdi arkadaşlar ne kadar maaş aldık, ne kadar zam alacağız, işte %5 çıkıyor, %36 mı zam alacağız gibi kafalar karışıyor. Bu konuda kafalarınız karışmasın. Zaten 41.93 6 aylık enflasyon oranı, yani hani buna 5 çık 5 ekle gibi enflasyon oranındaki sıkıntılar oluyor. Şimdi şunu söyleyeyim, %41.93 aşan kısım dediği zaman sen zaten önce %5 zammını alıyorsun. Sonra da aşan kısım olan %36.93 aldığın zaman yine 41.93 zam almış oluyorsun. Bu arada eskiden brütü 180 TL olan bir işçi 261 TL yeni brüt olacak. O zaman da 6292 TL gibi bir net ikramiyesi olacak. 14 gün fark olmuş olacak. Yeni saat 15 Mart'ta maaş aldığımız zaman bu fark da ne kadar, bununla ilgili bir video birazdan yapacağım. Tabloyu hazırlayan arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Seçkin Bey'in, Uygar Bey'in de yapmış olduğu hesaplamalar, tablolar var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.